Ey müminler, Allah'tan korkun ve Allah'a itaat edin. Bildiğiniz gibi içinde bulunduğumuz devir cebabire, zalimlerin devri olup ne acıdır ki bu devir zulüm devridir. Ve bu zulüm Müslümanlar üzerine işlenmekte olup müminler ve Allah yolunda yürüyen kulların üzerinde zahmet ve meşakkat işlenmektedir. Eziyetler güdülmektedir. Kan ve gözyaşı döktürülmektedir. Ve bunun karşısında müminler ve Müslümanlar kan dökerken, gözyaşı dökerken, zulüm içinde inim inim inlerken diğer İslam ülkeleri bir karar, bir hüküm, bir icraat ortaya koyamamaktadırlar. Nitekim sokaklarda yürüyüşler, pankartlarla hiçbir faydaya vücut olmamaktadır. Neden? Zira İslam'ın başı yoktur. Başsız gövde ise sağa sola çarpmaya mahkumdur. İslam'ın başı yerine gelmedikçe bu zulüm bitmeyecektir. Müslümanlar gözyaşı ve kan dökmeye devam ettirilecektir. iki milyar Hristiyanın bir başı vardır, adına Papa derler. Ve o sebeple de Hristiyanlar arasında yüz yıldan beri hiçbir savaş, hiçbir kavga, tartışma oluşmamaktadır. Olmamaktadır, oldurulmamaktadır. Çünkü baş idare eder hepsini. Müslümanlar üzerinde bir baş olmadığı için, bir halife durmadığı için İslam ülkeleri ve Müslümanlar darmadağın edilip birbirleriyle boğuşturulup hırpalattırılmaktadır. Yani Müslümanı Müslümana kırdırmaktadırlar. Bütün bunların sebebiyeti ise İslam'ın başında bir halife, bir baş, bir sultanın olmayışıdır. Ve şimdi öyle bir zamandayız ki artık azgınlık, had ve hudut artık sınırları aşmış, Cenab-ı Allah'a dokunmaya başlamıştır. Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırılar oradaki İslam ülkelerine, sadece orada değil, dünyanın her tarafında, Hindistan'a kadar, İslam ülkelerinde, Çin'e kadar Müslümanlar üzerinde işlenen zulüm gibi haddi ve hududu aşmaktadır. Artık Cenab-ı Allah'a, gayretullah'a dokunmaktadır. Ve hadis-i şerifler vardır ki öyle bir zaman gelecektir ki artık İslam, Müslümanlar çaresiz kalmakta olup Yetiş ya Mehdi, artık ya Rabbi sahibül zamanı yolla gönder diye niyaz edip yalvarmaktan başka çare kalmayacaktır. Ve şimdi Şeyh Efendimiz de ilan etmiştir. Şu andan itibaren herkes namazlarında, niyazlarında, dualarında her an, ağızlarında, dudaklarında Ya Rabbi zamanın sahibini gönder. Biz Müslümanlar, iki milyar Müslüman aciz kaldık, zayıf kaldık, güçsüz kaldık, çaresiz kaldık. Bize o tek adamı, bütün yeryüzünü adaletiyle dolduracak o muhteşem zatı, peygamber torunu olan kırk birinci neslinden Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı yolla, gönder, imdat et bize diye artık yalvarmanın tam zamanı gelmiş ve geçmektedir. Ya Rabbi Mehdi Aleyhisselam'ı yolla, sultanımızı yolla, halifemizi yolla, yolla ki İslam artık başına kavuşsun, baş gövdeye otursun, adalet yerini bulsun, dünyaya nizam ve düzen gelsin, huzur gelsin, barış gelsin diye. Bunun dışında bir buçuk milyar Müslüman sokaklara dökülüp bayraklar sallasalar hiçbir ses, hiçbir fayda vücut bulmayacaktır. Kimsenin umurunda değildir. Yok biz sesimizi duyuracağız. Kim duydu bugüne kadar? Kim duydu bugüne kadar? Duysalar da ne yaptılar? Harekete mi geçirildi? Hayır. İşte biz on beş bin kişi toplandık, yüz bin kişi toplandık, bağırdık, çağırdık. E ne oldu sonunda? Havacı var. Yine İslam'a, Müslümanlara saldırı var. Senin oralarda toplanman, bağırıp çağırman demek ki hiçbir fayda getirmiyor. O kadar bağırıp çağıracağınıza, halifenizin, sultanınızın peşine düşmüş olsaydınız belki büyük bir fayda olacaktı. Tam fayda olacaktı. O tek adam bütün dünyayı nizama sokacaktı, hizaya getirecekti. Ama sizin böyle bir derdiniz yok. Maksat ne kadar çok insan toplanırsa toplanan o kuru kalabalıkla biz sistemi değiştiririz, düzeni kurarız hayalleriyle sokakları aşındırıp başka bir işe yaramıyorsunuz. Bu sebeple şeyhimiz bunların boş olduğunu, boş işler olduğunu, bu şeylere gerek lüzum olmadığını, tek lüzum olan şeyin ise nerede halifemiz, nerede sultanımız, nerede padişahımız, hanımız, hakanımız diye onun peşine düşün ve Mehdi Aleyhisselam'ı davet edin diyor.
Hadis-i şerifler de bu şekilde zaten bizlere bilgi vermektedir. Haber etmektedir. Bu sebeple ey müminler, nerede halifemiz diye Allah'a yalvarın. Nerede Mehdi Aleyhisselam? Yolla bize Ya Rabbi, yetişsin imdadımıza diye niyaz edin, dua edin, imdat isteyin. Bu Müslümanların şu anda yapması gereken tek icraat, tek iştir, tek hizmettir, tek görevdir. Buradan sesleniyoruz. İster beğenin, ister beğenmeyin. Biz inananlar olarak Mehdi Aleyhisselam'dan ve halifemizden başka bir çare göremiyoruz, bulamıyoruz. Ve inanıyoruz ki baş gövdeye oturunca her şey düzelecektir. İslam ayağa kalkacaktır. Güneş açacaktır. Karanlık boğulacaktır, yok olacaktır.